Merhaba, ben Siren Ertan. Mudo Concept'te e, Şafak'la yeni projelerimize biraz alışveriş yapalım diye yola çıktık.
Hadi gidelim.
Şafak, son yıllarda African desenlere bayılıyorum.
Bu kadar modern bir kanepede yastıkta bile çok yakışıyor bence.
Çok.
Çizgililer mesela, bak bu senenin modası.
Müthiş. Bence hayvan desenleri, floral desenler ve böyle modern e, çizgilerle birleşmiş yastıklar müthiş güzel oluyor.
Bak şimdi Siren, sana bir şey göstereceğim. Bunu Saint-Tropez'de Elvan anlatmıştı bana. Şu şemsiye var ya, Picasso ve eşi.
Evet.
Adam şöyle duruyor.
Çok iyi anladım.
Bir pozu var. Eşi de önde. Dur şuraya.
Ben, ben elbisemle önden şöyle adım atıyorum.
Evet. Şöyle yani.
Picasso da arkada.
Evet, ben de Picasso.
Bu arada bu sandalyelerden bende var, bayılıyorum.
Evet.
Önü kadife, arkası da desenli kadife.
Değişmeyen moda siyah beyaz.
Evet.
Benim de tarzım bu.
Evet, yani ben size gelsem mesela, burası Şafak'ın odası olsa hiç yabancılık çekmeyiz.
Değil mi? Siyah beyaz yani. En sevdiğim. Bak bu da ben işte mesela Siren.
Evet, seviyorsun böyle rahat koltukları.
Rahat, gri, modern, çok şık. Çok rahat gibi bak, otur bakayım. Rahat değil mi?
Oo, kalkmam bir daha, kahvem de var nasıl olsa.
O kadar. Of, gömülüyorsun.
Evet.
Çok güzel. Bu ergonomi işi o kadar önemli ki. Bak ben uzun bir adamım. Benim şuram, burama kadar eğer bu geliyorsa bu benim için doğru koltuk. Bak sen benden kısasın, senin için de doğru koltuk. Çünkü gömülüyoruz ve şeklimizi alıyor.
Aynen öyle.
Bu çok önemli bir ayrıntı biliyor musun? Arkanın eğimi, şuranın dolması.
Çok.
Bak tam bana göre gibi gözüküyor, tam Siren'e gibi gözüküyor.
Yani ben senden elli santim kısa biri olarak mesela yani aynı performansı alıyorum ya, bravo.
Evet, işte bu çok önemli bir şey yani. Güzel.
Haydi bakalım. Bir sonraki adıma gidelim.
Ve bu renk üzerinde konuşmayı sana bırakıyorum.
Aynen. Geçen sene bunu konuşmuştuk. Lacivert çok moda olacak dedim. Gerçekten oldu ve devam da edecek.
Aynen öyle. Hatta hatta arka duvarı da boyayacağım demiştin.
İki sene, üç sene gider.
İşte bir örneği.
Ne moda dersen bu kumaş.
O kumaşın müthiş renklerini aldım. Şu anda e, yastık üretiyorum, bayılacaksın.
Yastık mı?
Sonra gösteririm sana.
Tam bir yazlık ev değil mi?
Bence kış ortası bile çok güzel. Düşünsene şöminesi olsun falan.
Doğru.
Mesela öyle bir avize koyduğunda, lamba koyduğunda yaz evine dönüyor.
Yazlık oluyor.
<laughs>
Tam bir şapka.
Ne kadar güzel bir bina değil mi burası?
Şahane. Üç kat değil mi burası? Üç, evet.
Evet.
Burası da yazlık bölümü.
Yaz, bahçe, çok güzel.
Of, şunun güzelliğine bak. Gerçekten çok güzel.
İçim açılıyor. Çok seviyorum Mudo Concept'e gelmeyi.
Hakikaten şahane. Bu sene koleksiyon evet. Çok başarılı.
Ve her geldiğimde yeni bir şey buluyorum.
Öyle mi?
Şafak, bu senenin moda renklerinden biri de sarı. Hem dekorasyonda hem kıyafette. Sen de kullanıyor musun?
Turuncudan daha çok seviyorum sarıyı. Bilhassa bu tip böyle hardala yakın sarılara bayılıyorum.
Hmm. Aynen öyle. Hardal sarı çok güzel değil mi?
Çok güzel gerçekten.
Bence turuncuyla bir araya da gelebilir, karıştırılabilir.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Mesela şurada minderler ne kadar güzel olmuş. Bir de arkasına yağ yeşili gelince. Üçlü şahane.
Yağ yeşili evet benim üstümdeki.
Evet.
Bu geniş kol çok moda olacak Siren. iki üç senedir çıktı ama çok tutmadı.
Hmm.
Şimdi bu sene ve seneye bu geniş kol üstüne sehpa falan.
Ben çok seviyorum çünkü misafire servis yaparken sadece bir tepsiyle e, bırakmak içeceğini e, çok güzel oluyor.
Aynen. Değil. Evet, çok nadir.
Arkasına da limon ağaçları.
Oh. Şemsiye de güzel.
Evet, limon ağacı demişken e, saksılara bakalım. Her zaman Mudo'nun saksıları hiçbir yerde bulamayacağın saksılar getiriyor.
Bakalım. Doğru. Ben de ev aldım.
Şu renklerin güzelliğine bak Şafak.
Gene bak mavi. Gene lacivert.
Evet.
Tam bir yaz.
Ah, çok güzel tonları.
Geçmiyor bunun modası.
Müthiş.
Bilhassa seramik boyasında.
Asla geçmiyor.
Bunlardan ben de kullandım evde. Güneşte de solmuyor. Çok başarılı hakikaten.
Müthiş güzel. Arkadaki turkuaz renkleri de çok güzel. Griler zaten. Ya bu taş görüntülü işler değil mi?
Aynen. Modern ev için şahane. Şuna bak.
Evet. Bayıldım turkuazlara da. Bu geometrik e, şekil olmasını da çok sevdim.
Desen.
Ben çok fazla sezon renklerine e, takılmıyorum ya da modaya takılmıyorum diyeyim e, haute couture'de.
Doğru. Sen hep kendi modanı kendin yaratıyorsun.
Tabii ki, evet, tabii ki dönemden etkileniyorum, e, güncel olmasını arzu ediyorum ama zamansız ürünler yapmaya çalışıyorum.
Doğru.
Ama senin sezon trendlerinden bahsetmeni çok isterim.
Yani ben renk olarak değil ama doku olarak bak dikkat et. Gezdiğimiz bütün koltuk, kanepe, obje her şey yuvarlak artık.
Evet.
Şimdi bu, bu sene ve sonrasında artık bütün köşeler de duvar köşeleri doksan derece olan her şey artık yuvarlak olacak ve böyle beş altı sene, yedi sene gidecek bu trend. Evler tamamen yuvarlak olacak. Küçük evlerde. Bu çok moda.
Hmm.
Bak olacak. Şafak söyledi dersin.
Derim. Her zaman Şafak söyledi derim. <laughs> Çok güzel değil miydi?
Çok güzeldi.
Ben en son geldiğimde langırt aldım. Sen ne düşünüyorsun?
Ben orada bir kanepeye göz diktim, onu alacağım. Gri vardı ya, geniş olan.
Gri.
Şahane.
Anladım. Tamam. Ben bugünkünü düşüneceğim. Teşekkürler.
Ne demek, bir şey yapmadım.
Harika bir turdu.
Evet, çok da keyifli bir gündü.
Evet.